Herkese merhaba. Ben çocuk yoga eğitmeni Gülden. Bugün hep birlikte ormanda piknik yapmaya gidiyoruz. Bu yolculukta bize sadece bu boy bir top, daha büyüğü olabilir, daha küçük de olabilir. Topunuz yoksa eğer peluş bir oyuncak da olur. Hazırsak başlayalım. İlk önce piknikte yiyeceğimiz piknik sepetimizi hazırlayalım. Ben piknik sepetime sandviç koyuyorum. Sandviçlerim peynirli ve domatesli. Siz de sevdiğiniz bir sandviçi hazırlayabilirsiniz. Sepetime koydum. Kıbrıs limonlarından yapılmış bir de limonata alıyorum yanıma. Limonatamı aldım. Ve topumu da koyuyorum piknik sepetime. Sepetimi bir güzel kapatıyorum. Hazırsak gidelim. Bisiklet sürerek gidiyoruz. Pedalleri çevirmeye başlayalım. Çevir, çevir, çevir. Çevir, çevir, çevir. Ve ormana geldik. Bisikletimizden inelim ve ormanda etrafımıza bakmaya başlayalım. Kocaman uzun uzun ağaçları siz de görüyor musunuz? Hadi biz de bir ağaç olalım. İsterseniz sağ ayağınızı sol ayağınızın üzerine koyun. Dizinizin hemen altına da koyabilirsiniz. Dengenizi sağlayabiliyorsanız iç bacağınızın içine iyice yerleştirebilirsiniz. Derin bir nefes alıp ellerinizi yukarıya doğru kaldırın. Derin derin 3 nefes alın burada. Evet, ben bir çam ağacı oldum. Siz ne ağacı oldunuz? Elma ağacı, armut ağacı. Sol ayağınızı sağ ayağınızın üzerine koyabilirsiniz. Dizinizin hemen altına yerleştirebilirsiniz.
Emre abi at.
Dediğim gibi dengenizi sağlayabiliyorsanız eğer iç bacağınıza yerleştirebilirsiniz. Derin bir nefes alıp ellerinizi yukarıya doğru kaldırın. 3 derin nefes alalım. Orman mis gibi kokuyor.
Orman mı?
Ellerimizi iki yanımıza bırakalım. Etrafımıza bakmaya devam edelim.
Devam edelim mi?
Bir muz ağacı var. Hadi hep birlikte muz olalım.
Muz ağacı olalım hadi.
Ayaklarımı kapattım.
O.
Derin bir nefes alıp ellerimi yukarıya doğru kaldırdım.
Tamam.
İşaret parmaklarım yukarıya gösteriyor. Sağ tarafa doğru büküldüm. Evet, muz oldum.
Anne. Bak.
Ellerimi açtım. Rahatladım. Tekrardan ayaklarımızı birleştirelim. Derin bir nefes alıp ellerimizi yukarıda birleştirdik.
Ben de karda adamım.
İşaret parmaklarımız yukarıyı gösteriyor. Bu defa sol tarafa doğru bükülelim.
Ben de kurt oldum.
Atayım. Atayım mı?
Ellerimi iki yanıma açtım.
Atayım mı?
Ormanda etrafımıza bakmaya devam edelim. Muzu kim sever?
Onlar anne.
Tabii ki maymunlar. Muz ağacına doğru gelen maymunları gördüm. Hadi hep birlikte maymun olalım. Aşağıya doğru çömeldim. Ellerimden destek aldım. 3 deyince hep birlikte maymun gibi yukarıya doğru zıplayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet, çok tatlı maymunlar olduk. Etrafımıza tekrar bakalım, bakalım, bakalım. Piknik sepetimizin içine doğru gelen karıncalar var. Hadi hep birlikte biz de karınca olalım. Topuklarımı kalçama yerleştirdim. Dirseklerim önde. Avucumun içine yüzümü yerleştirdim. Karınca. Burada 3 derin nefes alalım.
Kayınca.
Biraz dinlenelim. Oğlum da bana eşlik ediyor. Kenarda oğlum da yapıyor.
<laughs> Anne. Çok güzel onlar değil.
Şimdi elmas pozisyonunda oturalım. 3 derin nefes de burada alalım. Evet, piknik sepetimizden getirdiğimiz şeyleri alalım. Piknik sepetimi açtım. İçinden sandviçimi ve limonatamı çıkarttım. Sandviçimi yiyorum. Biraz da limonatamı içiyorum. Sepetimi kaldırdım. Şimdi ormanda oyun oynama zamanı. Çınar, topu getirir misin? Hı hı. Teşekkür ederim. Eğer sizin böyle bir topunuz yoksa yumuşak bir peluş oyuncağınızı da kullanabilirsiniz. Bu oyunda bana eşlik etmesi için Çınar'ı davet ediyorum. Siz de annenizle, babanızla ya da kardeşinizle bu zevkli oyunu oynayabilirsiniz. Sırt sırta verdik. Evet. Şimdi ben yukarıya doğru esneyeceğim. Çınar'a vereceğim. Çınar da topu bana bacağının arasından verecek. Al bakalım Çınar.
Ay. Şimdi.
Tekrar. 2. Tekrar. Ve 3. Şimdi topu Çınar bana yukarıdan verecek. Ben de Çınar'a bacağımın arasından vereceğim. Uzat bana yukarıya doğru Çınar. Hop. 1.
2.
2.
3.
Ve 3. Al bakalım Çınar. Tekrar bacağının arasından verecektim. Siz bu oyunu ailenizle 5 defa ya da 10 defa oynayabilirsiniz.
Evet.
Etrafımıza ormanda bakmaya devam edelim. Ormanda açmış çiçeklerin üzerine kelebekler konmuş. Hadi biz de kelebek olalım. Ayaklarımı birleştirdim ve kanat çırpmaya başladım. Benim kelebeğim mor. Senin kelebeğin hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı kelebekler. Siz de istediğiniz renk bir kelebek olabilirsiniz.
Şimdi.
Şimdi eve dönme vakti. Bisikletlerimizi sürerek evimize dönebiliriz. Çevir, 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 çevir.
Ben seni geçtim anne.
Tamam. Arkandayım Çınar. Çevir, çevir, çevir. Ve evimize geldik. Bizim için çok eğlenceli bir yolculuktu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.